Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün akvaryumda balık olduk. Bunu yedik. Balıkları yiye yiye büyüyoruz. Yine harika gidiyorsun. Evet, kocaman bir balık olduk. üç yüz altın coin kazandık arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Evet. Burada mini oyunlar var arkadaşlar. Bu mini oyunları alarak, oynayarak ilerliyoruz. Gayet eğlenceli. Şu ikisini getirsene Jinda. Şu sarı şeyleri kırman gerekiyor. Kutuları patlatman gerekiyor.
Hangileri bunları?
Evet. Birinci level atladık arkadaşlar. Oyunumuza devam ediyoruz. Evet, roket aldık bir sürü Jindacığım.
Hadi bakalım.
Oo, dört yüz altı tane daha aldık. Çok iyi olduk. Evet, biraz yer istiyoruz.
Şurada işaret gösteriyor bir tane.
Evet, o alışveriş store'u Jindacığım. Oradan bir şey almıyoruz. Evet, balık nereye gitti şu anda?
Yok, oyun oynayalım.
Oynayalım, devam edelim mini oyunlarımıza. Evet, bakalım burada ne var?
Hmm.
Burada yemler mi var? Bu yemleri almamız gerekiyor galiba.
Hadi bakalım.
Aa evet, taş. Taşlarla yükselip okyanusa atladık.
Evet.
Gayet başarılıyız. Çok eğlenceli, çok güzel gidiyor. üç yüz altın coin daha kazandık arkadaşlar.
Ha.
Balığı gitgide büyütüyoruz. Daha sonra zannediyorum daha büyük balıklar geliyor ve onları yiyerek.
İkinci oyunu oynayalım.
Evet. Şuradaki sarı kutuları patlatmamız gerekiyor. Devam ediyoruz. Gayet iyi gittiğimiz söyleniyor. Evet. Bir roket alıp patlattık. Şuradaki mavileri de patlatalım. Evet. Yeşiller, kırmızılar. Devam ediyoruz. Şuradaki yeşilleri patlatıp aşağı gelmemiz gerekiyor. Vay, kocaman bir bomba aldık. Bunu neye vursak? Maviye mi vuralım? Kırmızıya vursaydık iyiydi. Evet arkadaşlar, buraya da geçtik. Koca bir dinamit aldık. Ve tekrar level atlıyoruz. Wow! Gelsin altınlar. Bayağı kazandık yine, gördün mü?
Evet.
Devam edelim. Evet. Ne diyor anlamadım. Türkçe dil desteği yok mu acaba?
Bilmem.
Akvaryumu değiştirebiliyoruz. Şuraya bassak. Ha, buradayız. Buradan bölüm atlayacağız arkadaşlar. Zannediyorum mini oyunları mi, mini oyunları geçerek mi?
O zaman burayı biraz aşağı.
Aa, burada neler var?
Ben seçeceğim. Şu olsun.
Ne o ki? Bas bakalım. Bu ne? Deniz kızı değil bu. Deniz adamı.
Alalım.
Çok komik görünüyor bence.
Şöyle kalsın.
<laughs> Bu ne ya böyle? Devam edelim mini oyunlara Jinda.
Tamam.
Devam et bas.
Hadi bakalım.
Oo, koca bir yengeç geldi. Arkadaşlar yemeye başladık.
Ben bunu yiyelim.
Bunlar biraz daha büyük galiba. Yem de olmamak gerekiyor bence. Şu arkadaki nasıl yiyeceğiz yine, şuna bak.
Bilmem ki nasıl yiyeceğiz.
Şu alttakini de yiyelim. Evet şimdi bu... Oo, büyük bir sataşma.
Çok büyük olduk.
Büyüdük mü? Evet biraz daha büyüdük arkadaşlar.
Büyümedik, gücümüz arttı.
Ne alacaksın? Bir şey alma ama yetmiyor zaten.
Hangi?
Bak coinlerin yetmiyor.
Şurada bir şey var.
Evet. Tema ile ilgili bu şurada ne varmış? Burayı aldık mı?
Aldık, şunu alalım.
Şunlar ne? Kale, tamam, balık. Diğer bölümler için arkadaşlar yani level atladıkça yeni balıklar çıkıyor galiba. Bence alma.
Tamam.
Oyuna, mini oyunlara devam edip birazcık daha kazanalım.
Tamam.
Evet bütün sarı kutuları patlatıyoruz. Bomba geldi Jinda. Uuu, bayağı bir gitti. Buradan bir bomba oluşacak.
Hadi bakalım hepsini kıralım.
Bak burada jokerler falan varmış. Neyse devam edelim. Şu kırmızı yıldızları falan patlatalım ama denk gelirse işte. Bak şu altta yeşiller var mesela. Evet burayı da hallettik. Burada kırmızı var. Şu kırmızıları vuralım. Şu yeşil kaldı. Aşağı yeşil inmesi gerekiyor. Mavi vurursak yeşil gelir mi? E şimdi şunu kullansana. Aa bu da varmış. Şu kırmızıyı vur. Kırmızıyı vur. Tamam. Burada bir sarı kaldı.
Ne yapacağız?
Roketle nasıl yapacağız bilmiyorum. Aa bak şu sarıyı yukarı getirerek burayı da halledebiliriz. Bitirdik arkadaşlar. Evet bir bölüm daha geçtik. Level atladık. Aa yeni çıktı. Bir şey çıktı. Ne çıktı? Aa bu daha güzelmiş ama yetmiyor yetmiyor. üç yüz on tane daha altına ihtiyacın var.
Tamam, devam edelim oyuna.
Akvaryumu falan değiştirebiliriz ileride. Evet oynayalım. Tekrardan suyun yüksekliğini yukarı çıkararak balığımızı okyanusa kavuşturacağız.
Şunu tabii ki de açmayacağım. Yoksa tüm şeyler gider. Yani kömürler. <clears throat> Sesim gitmiş.
Evet üç yüz coin daha aldık. Devam edelim mini oyunlara.
Evet.
Evet burada daha fazla var. Oo, yine bomba yapmaya çalış. Bence bunu vur aşağıya.
Oha.
Yaptın mı?
Evet.
Bu ne? Çark. Bundan ne olacak? Candy Crush. Uuu, arkadaşlar bayağı bir gitti.
Oha.
Çok keyifli bir oyun. Ben çok beğendim. Bak şurada da beyazlar var.
Ben de.
Bunları şöyle yapsak burası gider. Kırmızıyı da yukarı götürürsek tamamdır. Devam et.
Ee, hangisini yapsam?
Sarı kutu olanları vuracaksın. Bak burada yeşiller falan var. Evet. Başka ne var? Sarılar. Sarıyı böyle götürseydin daha iyi alırdım. Bak kırmızıyı da buraya vur. Şuraya da beyazı vur. Tamam, bir aşağısı mı kaldı?
Hı hı.
Roketleri kullansana, bak bomba da var. Bombayı vur maviye. Patlat orayı. Buraya da geçtik arkadaşlar.
Bam.
Şimdi bakın. Level atladık tekrardan. Çok harika gidiyoruz.
Niye alıyor? Çok iyi.
Evet, bir küçük mü çıktı?
Güzel.
Hediye geldi. Evet, bir saat sonrası için mi?
Neyse devam edelim.
Evet, balık yemece. Oo, şimdi köpek balığı falan var. Kocaman balıklar var.
Şunu yiyelim.
Kilit açıldı. Çarpı iki aldık.
Çok güzel.
Oo, ahtapot varmış burada. Bunu nasıl yapacağız?
Yiyeceğiz.
Ahtapot.
Yiyebiliyoruz.
Wow, kocaman olduk.
Evet.
Ahtapot şaşkınlığa uğradı.
Güç olarak geliştik. Büyüklük olarak değil.
E şuradan bakalım ne yapabiliyoruz? Ha, burası daha var. Bayağı bölüm var arkadaşlar. Burada böyle kitler var. Aa, Mo Moana değil mi bu ya? Moana'nın Moana mıydı? Bakın neler var arkadaşlar, gördünüz mü?
Şurada şey, buz devrindeki mamut var ya bir tane.
Evet, aynen aynen.
Karısı vardı.
Evet, ee, story'den ne alabiliriz? Bunları aldıkça mı ilerliyoruz acaba?
Şunu alalım.
Bak bin dokuz yüz on altı var.
Şey alalım şu.
Ya bu, bu hiç güzel değil.
Ama çok güzel. Ben çok beğendim.
Balık hala aynı. Şunlardan alsak mı? Tamam, sen hangisini istiyorsan onu al ya.
Şu.
Tamam. Birkaç şey daha alabilirsin bence. Aa, içinden yılan falan geçiyor.
Tamam. Şu.
Tamam, onu da al. Birazcık daha uzağa koyabilirsin. Bence çok güzel oldu akvaryumun içi. yedi yüz on altı tane coin'in kaldı.
Tamam.
Bir tane bitki alalım, tamam. Çok yakın koydum bence. Tamam, böyle gayet güzel oldu.
Evet, bayağı.
Evet, oyuna devam ediyoruz. Evet, burada bayağı patlatılması gereken yer var. Şey, büyük bombalardan yapmaya çalış. Bak bombaları falan görmüyorsun.
Oha.
Evet, başka. Bak şurayı patlatalım. Bu roketleri kullan yalnız. Bunlarla bak daha büyük alanı şey yapabiliyorsun, kırabiliyorsun. Geçtik, bitti mi?
Evet.
Çabuk bitti valla. Tamam. Aslında daha çok şey vermesi gerekiyor.
Dört tane hakkımız kalmış.
Aa, balık açıldı.
Hemen balık.
Kayıp balık. Kayıp balık Nemo çıktı.
Hemen balığı yapalım.
Akvaryum. Ha, buradan mı alıyorsun?
Alamıyorum.
Aa, açıldı ama şey yok, coin yok. Bin tane olması lazım. Şimdi eksiğin var. Devam et oyunlara.
Tamam, bin sekiz yüz biriktirelim. Çünkü o balığın da büyüğünü alabiliyoruz bu balık.
Daha büyüğünü mü alabiliyorsun? Ama farklı balıklar alırsan şey açılmıyor mu daha çok? Bu ne?
Tamam önce bin birik, önce bin sekiz yüz biriktirelim.
Balık yemi.
Ondan sonra bu balığı alalım.
üç yüz tane daha aldık. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Mini oyunlarla. Evet. Şurayı kıralım bence.
Tamam konuşsun. Şunu yapalım. İlla ki yapacağız yani.
Altın. Altın madeni var. Aa dur şunu şuraya vursak. Yok olmadı. Şunu şuraya vuralım. Roket açıldı tekrardan. Bakalım buraya nasıl geçeceğiz Jinda. Şey hakkı. Bir saniye. Bak burada vuruş hakkım var. yirmi altı tane falan kaldı. Kırmızıyı vur. Tamam. Kenarlar kaldı hep. Kolay gidiyor aslında arkadaşlar. Zor değil. Şunu da şuraya vursak. Şurası da açıldı. Devam ediyoruz. Yeşiller kaldı. Orada yapamıyorum. Kırmızıya vuralım. Dur dur dur. Geçtik mi?
Evet çok hızlı geçtik.
Ama aşağıda yer kalmamış mıydı ya? Neyse.
Bir hareketle geçtik.
Bombalar geliyor. Tak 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 hepsi geçti.
Oha çok hızlı vurdu.
Aa bu ne? Bitki çıktı tekrardan. Evet, çekişli vurma hakkı çıktı sana.
Balığı alabiliriz.
Alabilirsin evet. Brain.
Arkadaş geldi.
Aa o balık da kalıyor. Şunun tipe bakar mısın? <laughs> Adama bak. Tamam. Devam edelim mi?
Tamam.
Evet burada tekrardan bu şeyleri kapatamıyor muyuz?
Şuna basmak zorunda kalıyorum.
Hayır ona niye basıyorsun? Basmak zorunda değilsin ki. Evet gayet iyisin Jinda. Helal. Altın kazanıyoruz bunlar kırıldıkça arkadaşlar. Bak burada iki tane roket. Bunu buna vursak daha çok altın. Çok güzel ya. Bu oyunu keşke daha önce oynasaydık. Benim bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. Biz yani görmedik.
Bayıldım.
Yani merak etmedik aslında. Tesadüfen açtık öyle. Gayet iyi ama. Eğlenceli. Bak. Aa geçtik tamam.
Kazandık.
Altınlar bitince bitiyor demek ki. Artık taşları kırmana gerek kalmıyor. Aa bir şey daha çıktı.
Ben seçeceğim.
Bu ne? Bonus aldım. Çekiç hakkı var.
Oo bu çok iyi.
Ama çekiç hakkı zaten vardı. Neyse.
Çekiç hakkını bize zorla kullandırdı.
Evet yem istiyorlar Jindacığım. Yem verelim.
Ya bakalım balık.
Acıkmışlar.
Çok koyma, suları kirlenir.
Kirlemez kirlemez. Devam edelim Jinda oyunlara.
Hadi.
Dev ahtapot bölümü arkadaşlar.
Şunu yiyebiliriz.
Diğerlerini de yiyebilirsin bence.
yirmi biri yiyemeyiz. Şimdi yedik.
Aynen. Çarpı beş yüz aldık. Geçtik tabii ki.
Kazandık.
Aynen. Altınlar bence çok az veriyor. Birazcık daha şey verebilirler bence. Daha büyük verebilirler.
Aynen.
Devam et Çinar'cığım, daha çok coin kazan. Bak şu haklar geldi şimdi. Dört tane çekiç hakkın var. İyi kararlar ver. Bak oradan bomba alabilirdim biliyor musun? Sen orayı. Dur bak buradan bomba alalım bir tane. Bunu ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Şu roketi vurabilirsek. Ama vuramayacağız. Maviye vuralım. Oo! Devam edelim. Devam et, sen oyna.
Ne yapsam bilmiyorum ki.
Yani bir yerden başlaman gerekiyor. Altınlara ulaşmamız gerekiyor biliyorsun. Bak böyle bir altınlara yakın olan yerleri kırmaya çalış. Dinamit. Dinamiti neye vuralım? Rokete. Bakalım ne olacak. Uuu, bayağı bir geldi. Evet şurayı da halledelim bence. Buraya hiç dokunmadık. Aa hakkımız çok az. Bu ne? Sarıların hepsini kırdı. Aa son bir şimdi burayı nasıl geçeceğiz?
Aslında kırmızılarla yapabilirdin. Şunu kullanalım.
Nasıl yani? Evet kullan çekiç hakkını. Buraya aldık. Bir tane daha kullan bence. Oraya nasıl geçeceğiz? Çünkü bir, bir tane hakkımız kaldı. Level atladıkça vurma hakkı azalıyor bu arada.
Kazandık.
Evet bu leveli de geçtik. Yeni bir şey çıktı mı? Poseidon çıktı. Poseidon alacak mısın?
Dur.
Poseidon şu.
Şunu alalım.
O zaten vardı bizde. Oyunun başlangıcında vardı.
Bundan da alalım.
Bak Poseidon ama iki bin yüz altın istiyor. Şu var.
Şunu alalım.
Bu ne? Ha yok. Bence biraz daha biriktirelim. Poseidon'u alalım. Çok havalı duruyor.
Aynen.
Bunlar ne? Ha, buradan da aynı bölümler çıkıyor. Bitkiler falan var. Bakın böyle resif bitkileri var.
Çok güzel.
Devam et bence oyunlara.
Tamam.
Evet onuncu oyundayız zannediyorum. Burası nasıl yapacağız? Bak şunu kullan. Beyazları vurdum. Keşke sarıya vursaydın ya. Sarı daha çoktu.
Aynen.
Aa bak şuradan bir bomba. Şimdi onu sarılara vur Jinda. Sarıya vur. Aa keşke diğer tarafı da etkileseydi. Bak burada da var bomba. Şurada da var. Kullan onu hakların çünkü on tane falan. Tamam şimdi bak burada bir tane daha çıktı. Onu da sarılara vur.
Hadi bakalım.
Evet bence yaptık diye düşünüyorum. Bak şurada mavi. Mavi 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 şurası. Bunu da mavileri vuralım mı?
Tamam.
Aa oradakiler gitti, Allah kahretsin. Altın bitti mi?
Şuna kırmızılara vuralım.
Bakayım.
Ya.
Beyazlara mı vurdu? Olsun aynı.
O zaman buna mavileri vur.
Şurada bir şurada bir kırmızı kaldı ama. Şu ikisini birbirine...
Bunda, bunu maviye.
Allah, üç hakkımız kaldı. Mavi kırmızıya bence.
Tamam.
Vur kırmızıya. Aa, burada bir tane de sarı var.
Buldum.
Bir hakkımız mı kaldı? Evet arkadaşlar, son hakta geçtik.
Ya ben de.
Son vuruşta geçtik. Böyle bir şey yok.
Sen vuruşu da ben yaptım.
Bak altın çoğaldı. üç yüz kırk dört tane verdi.
Devam edelim.
Evet, hedefimiz Poseidon. Ne yapacaksın? Orayı açmayacaksın. Aynen, oraya gitmemesi lazım. Evet, balıklar çok mutlu ama arada bir yem vermen gerekiyor. Acıkıyorlar. Evet, biraz yemleyelim mi? Bak acıkmış balıklar.
Acıkmamış.
Aa, yem yok.
Acık, acıkmamışlar.
Tam yem yok, aynen. Devam ediyoruz. Wow, kilitli. Aşağı doğru kayıyor. Bir de aşağıdakileri yirmi altı hakkın var yine, ona göre kullan. Ne yapacağız? Şuraya vursak mı?
Şunu şöyle indireyim.
Kırdık orayı da. Ha gayret, ha gayret. Bak şurada tüh yeşil vardı, zincirleri kıracaktık. Ne yapacağız şimdi? Nereye vuralım? Şöyle yapalım mı? Burada da şöyle yapalım. Birazcık daha aşağı insin.
Evet.
Kırmızılar biraz gelseydi daha rahat olacaktı. Şuradan, ay hakkımız da çok değil ha.
Şöyle yapalım.
Aynen yap. Şuradaki kırmızıları nasıl geçeceğiz şimdi? Aa bak şurayı şöyle yapalım. Roket var. Şunu da şöyle yapalım. Şurada bir yeşil kaldı. Öyle durdu orada. Vallahi burası zormuş arkadaşlar.
Şunu şöyle yapsak.
Aa yeşil tamam. Onu da öyle yaptık. Yukarısı bitti. Buradan bir bomba yapalım mı?
Tam maviye vuralım.
Tamam, burada da var ama. Burayı nasıl yapacağız? Onun hakkımız var ama neyse ki. Bir şeyleri kırıp geçeceğiz orayı. Sarı şey var. Roket sadece yukarıya etkiliyor değil mi?
Hı hı.
Ee, şimdi bunu buna vuralım. Bomba oldu tamam. Bunu da kırmızıya vuralım. Çok bir etki yapmadı sanki ya oraya. Orası kaldı öyle. Hak kullan, çekiç kullanırız olmazsa.
Dur ben buldum. Şu şuraya getirip şu şöyle oldu.
Yap bakayım. Nasıl olacak? Tamam, onu öyle yaptım. E, kırmızı kırmızı kaldı, mavi kaldı orada.
Yok ya, orası tıkandı. Ne yapacağız şimdi?
Şunu şuraya getirsek bunlar da aşağısı sonra bunu şöyle yapsak.
Yap, dene. Beş hakkın var, iki tane de çekiç hakkın var. Gene mi olmadı? Orası kaldı yalnız.
O zaman şunu kullanalım.
Ama dur, hakların bir tane kalınca yapalım onu. Belki geçeceğiz. Bilmiyoruz. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Çekiç kullan bence.
Tamam.
Oldu mu? Geçtik arkadaşlar.
Oldu.
Yine son bir hak kala yaptık yalnız ama çekiç kullanarak yaptık.
Kazandık.
Evet, bence gayet iyi. Evet arkadaşlar, yeni iki bitki daha geçtik.
Bir bölümden.
Devam edelim mini oyunlara. Evet, bir tane daha mini oyun oynayalım. Evet, balıkları yiyelim. Yukarıyı da.
Gel bakalım sen de yiyelim.
otuz yedi. Bu ikisini de yiyebilirsin. Nasıl sinirli bakıyorlar arkadaşlar. Sinirli balıklar. yüz üç olduk şimdi.
Önce şunu alalım.
Tamam.
Bunu yiyebiliriz.
Şu iki bin yüz şuna baksana. Altın. Altın madeni var.
Ama biz daha büyüğüz.
Oo, dört bin iki yüz otuz. Kaç tane altın oldu? Hala şey olmadı herhalde.
Bayağı oldu.
Poseidon'u hala alamıyoruz yalnız.
Poseidon'u alabiliyoruz bak.
iki bin yüz müydü? Alacak mıyız?
Alalım.
Tamam.
Oha!
Kocaman. Çok güzel.
Bu tam ortada dursun.
Bence de. Vay, çok havalı. Ben çok beğendim. Arkadaki adam biraz kaldı. Balıklar onu kemiriyor. <laughs> Balıklar kemiriyor onu. Bakın öne getirdikçe Poseidon büyüyor arkadaşlar. Evet, gayet güzel. Arkadaşlar biz oyunu çok beğendik. Ben de çok eğlenceli. Siz de oynayın.
Aynen.
Bayağı da ilerledik diye düşünüyorum Jinda.
Aynen çok ilerledik.
Bu elmaslar ne işe yarıyor bilmiyorum. Bir sonraki bölümde öğreniriz arkadaşlar.
Biraz daha ilerlersek villa açacağız.
<laughs> Evet, bütün şey ak akvaryumu okyanusa çevirdik. Evet arkadaşlar, bölüm bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın.
Unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.